Merhaba arkadaşlar. Herkese sevgiler. Bugün ve uzun süredir aslında kendi hayatımda tümüyle olan değişim ama uzun süredir danışanlarımdan aldığım bir problem var. Tekrar eden sorunlar ve hiç kendilerine pay biçmiyor insanlar. Benden dolayıdır, benim düşüncelerimden dolayıdır demiyor. Kendilerini onaylıyor. Kesinlikle bu böyledir diyor. Oysa ki ne düşünüyorsanız, ne hayal ediyorsanız tümüyle hayatımızı biz oluşturuyoruz. Ee, çakralardan hep bahsediyorum. Ama çakralar aslında bizim enerji alanlarımız. Nefsimizi susturduğumuz noktada, bu çok önemli arkadaşlar. Lütfen burayı çok iyi dinleyin. Nefsimizi susturduğumuz nokta, yani tüm yargıların ortadan kalktığı, iyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış. Hani öğreniyoruz ya, sıfır yedi on iki yaşa kadar beynimize kodlar atılıyor. Ailemizden, atalarımızdan, toplumdan, çevremizden, ahlak kuralları, her şey. Bu kötü, bu doğru, bu yanlış. Yargı memuru gibi oluyoruz ya. İşte bunların olmadığı, sadece seyirci olabildiğimiz, iyi demek de bir yargı. Bir şeye iyi, çok güzel demek de bir yargı. Oysa ki sadece seyirci olabildiğimiz zamanlar var ya, işte onlar çok önemli. Frekansların ortaya çıkmasına sebep oluyor. Aynı zamanda bizim bilinç seviyemizi yükselten, bizi Yaradan'a doğru yaklaştıran, tümüyle bilinç seviyemizin yükseldiği, nefsimizin susturulduğu, madde ve mananın kalbimizde, kalbimizde, kalp noktamızda birleştiği anlar. O zaman hastalıklar bitiyor. Hayatınızda sorunlar bitiyor. Çünkü tümüyle tevekkülde, yani tümüyle inançta kalıyorsunuz. Amacınızı biliyorsunuz, yaratılış sebebinizi biliyorsunuz. Ve yaratılış sebebiniz aslında o kadar güçlü ki Sizi buraya bağlayan bağ o kadar güçlü ki. Çünkü ben neden diye sorgulamaya başlamıştım. Bütün bunlara kendi üzerimden yorumlarla gidiyorum. Aslında neden diye sorguya sorgulamaya başladığımız zaman ben burada neden varım? Benim amacım ne? İnsanlarla ilişkilerimde işte hep şöyle oluyor, böyle oluyor, istemiyorum falan. Bunları sorgulamaya başladığınız zaman aslında o bir uyanış. Bilinçteki bir uyanış. Ama ondan sonra aynı çakralar dediğimiz gibi nefis mertebelerini geçmemiz gerekiyor. Orada nefsimiz devreye giriyor. Önce ben istiyorum, istiyorum, istiyorumdayız. Ondan sonra sen şunu yaptın, şunu yaptın, şunu yaptın, senin yüzünden, bunun yüzünden böyleyim. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Ee, bütün organlarımız beynimizdeki düşüncelerle alakalı bize e, ona göre e, sinyaller gönderiyor. Çok öfkelenip sinirlendiğiniz zaman böbrekleriniz ciddi hasar görüyor. İkinci beyin denilen bağırsak, bağırsağı bir düşünün. Aslında bağırsak bir yol. Açıp uzattığınız zaman o bir yol. Eğer siz yolunuzda akamıyorsanız, ki ben bunu yaşadım, e, doktoruma binlerce kere teşekkür ediyorum. E, gerçekten onu tanıdığıma şükrediyorum. E, genel cerrahtı, çok çok muhteşem bir doktordu ve bana kızım kime gitsen seni ameliyat eder bu durumda. Bir sürü insan ameliyat edebilir bu sorunu çözmek için. Çok da haklılar. Karadeniz'de hangi gemilerin battı? Onları bir hallet, bu iş hallolacak. Kolit oldum. Ve ben koliti böyle düzelttim. Çünkü ben daha önceki videolarımda da söyledim. E, trafik kazası geçirdim. Önce kolit oldum, sonra trafik kazası geçirdim. Çünkü yolumda değildim. Olmam gereken yerde değildim. Kendime ait olan yerde değildim. Korkularım yüzünden başka başka şeyler yaşadım. Ve o korkularımı gerçekleştirdim. İşin en travmatik tarafı bu bence. Ha, sonra travmatik derken e, bunlarla öğreniyoruz. Yeter ki öğrenebilelim. Orada yeter ki takılı kalmayalım. Gerçi takılı kalmayalım derken çok uzun bir süreç geçti. Ama oradan nasıl çıkılması gerektiğini de öğrendim. O dönemde hayatımda olan bütün ruhlara, canlara, o dönem işkence gibiydi bana. Bakın, işkence gibi. Kimsenin yaptığı bir işkence değil bu. Kendi kendimizin yarattığı Kendimiz yaratıyoruz, kendimiz düşünüyoruz, kendimiz çıkmaza sokuyoruz kendimizi. Kendimiz ait olmadığımız yerlerde bulunuyoruz. Oysa ki hepimizin bir amacı var, hepimizin bir yolu var. Lütfen bu kalıplarla, bunlar ta ana rahminden öğrenilmiş olabiliyor, sonradan öğrenilmiş olabiliyor. Eğer tekrarlayan problemler varsa orada sorunun dışarıda olduğunu düşünmeyin. Bugün bir danışanımla konuşurken şunu söyledi. Ee, iyi olduğunu düşündüğüm insanlarda akabinde bir kötülük çıkıyor. Hep buna denk geliyorum. Sen hep buna denk geliyorsan o güvensizlik, bu iyiliğin altında mutlaka bir şey var arayışın senden kaynaklanıyor olabilir. Değil mi? Karşı taraf bu kadar herkes iyiyken birden kötüleşemez. Ama hala demek ki ikinci sakral çakradayız. Sen, sen, sen dediğimiz yerdeyiz. Bilinç yükselmemiz demek ki hala orada. Onun için her şeye e, aslında biz sebep oluyoruz. Lütfen bunun farkında olursak sağlıkta, güzellikte her şey bizim. Biz e, madde ve manayı kalbimizde birleştirip ikisini aynı seviyeye getirip e, aslında Yaradan'ı fark etmek istiyoruz. Amacımız bu. Hepimizin amacı bu. Hizmet için buradayız. Ama farkında değiliz. Bu arada nefsimiz var. Nefsimizle debelenip debelenip duruyoruz. Nefsimizi bir kenara bıraktığımız zaman kendimizi güvende, iyi hissetmememiz için hiçbir sebep yok. Lütfen düşünceleriniz negatiften değil, pozitiften oluşsun. Onun için her sabah kalkın ve şükredin. on tane madde bulun kendinize şükredecek. Her sabah aynaya bakın. Güvendeyim, sağlıklıyım, mutluyum deyin. Kimseye bilet kesmeyin. Huzurda, güvende, mutlulukta olmak sizin elinizde. Dünya bir araya gelse sana bunu sağlayamaz. Eğer sen orada değilsen. Lütfen orada ol. Bedenin de sana o zaman hizmet edecek. Zihnin, ruhun ve bedenin. Bu üçlüyü bir araya getirdiğin zaman işte huzur, mutluluk, bolluk, bereket her şey orada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.